Irmağı geçerken. Bir gün bir yılanla bir tilki nasıl olmuşlarsa arkadaş olmuşlar, düşmüşler bir yola. Tilki istese koşup ta ilerideki tepeyi bir nefeste tutturabilirmiş. Ama arkadaşı yılanla birlikte yürümek zorundaymış. Yılanı önüne almış, ben sana ayak uydurayım demiş. Yılan kıvrım kıvrım, dolam dolam, büklüm büklüm yürüyormuş. Tilki bu yürüyüşe ifrit oluyormuş. Ama arkadaşı ya, bu nice yürüyüştür bre hayvan diyemiyormuş. Çaresiz, peşi sıra adım adım geliyormuş. Derken yolları bir ırmakla kesilmiş. Yılan demiş ki, ben bu ırmaktan geçemem arkadaş. Ya beni boynuna dolarsın ya da geçemem, mümkün değil. Tilki akıl erdirememiş yılana. Üstelik de gelip boynuna dolana. Ama ne yapsın tilki? Arkadaşlar ya, fazla düşünmemiş. İyi ya, demiş. Madem dereden geçemiyorsan, arkadaşlık ne güne. Tilki boynunu uzatmış yılana. Yılan tilkinin boynuna dolanmış. Atlamış ırmağa tilki, başlamış yüzmeye. Irmak azgın, akıntılı, güçlü. Tilki habire çabalıyor ki karşı kıyıya geçe. Tam ırmağı ortalamışlar ki yılan başlamış. Zavallı tilki neredeyse boğulacakmış. Dermanı kesilmiş, zar zor konuşmuş. Yılan kardeş, sanırım korkudan olacak, boğazımı fazla sıkmaya başladın. Eğer böyle sıkarsan karşıya geçmeden ikimiz birden öleceğiz. Bu kadar korkmana gerek yok ki. Ben iyi bir yüzücüyüm. Sakın korkma ve rahat bırak kendini. Yılan şöylece bir tıslamış. Korktuğumu da nereden çıkardın tilki kardeş, demiş. Birden yılan olduğumu hatırladım. Bana güven olur mu hiç? Yerini, yöntemini ancak ben seçerim. Ve gözüme kestirdim mi zehirli dişlerimi batırırım. Ama korkma, seni zehirleyerek değil, boğarak öldüreceğim. Yüzmeyi de iyi bilirim. İşin tadını çıkarmak için bilmediğimi söyledim. Şimdi ölmeye hazır ol. Çünkü ben yılanım, yılan. Tilki içinden, ben de tilkiysem tilkiliğimi yaparım şimdi diye geçirmiş. Sonra da sesine acıklı bir ton vererek, ah kardeşim demiş. Bir can ne ki sana bin can feda olsun. Ne çok sevmiştim seni. O zümrüt, yakut, elmas ışıltılarıyla yanan derine hayran olmayan var mı? Hele o kıvrım kıvrım, büklüm büklüm, eğri büğrü yürüyüşün yok mu? Görenler kıskanıyor. Ya boynunun altındaki pembelik?
Ninemin demesine göre yılanların boynunun altındaki pembeliği bir kere öpenler ölüm acısı duymazlarmış. Canım senin yoluna feda olsun yılan kardeş. Beni öldürmeye öldüreceksin ya, bari izin ver de o güzel boynunu öpeyim. Öpeyim ki ölürken acı çekmeden mutlu bir şekilde can vereyim. Arkadaş olarak buna hakkım var sanırım. Yılan bu övgülerle gevşemiş. Sahi, sahiden yürüyüşüm bu kadar alımlı mı? Renklerimi herkes kıskanıyor mu sahiden? Boynumu öpünce acı çekmeyeceğin gerçek mi? Ya, ne sandın sevgili arkadaşım, demiş tilki. Sen kendi güzelliğini de özelliğini de bilmiyorsun demek. Haydi artık o güzel boynunu uzat da öpeyim. Sonra da beni mutlu bir ölüme gönder. O güçlü kaslarınla sık boğazımı, canımı çıkar sevgili arkadaşım. Bu övgüyle kendinden geçmiş yılan, gevşemiş, gevşemiş, sonunda boynunu tilkinin ağzına doğru uzatmış. Tilki, ulaşamıyorum, biraz daha, biraz daha demiş. Yılan kendinden emin, gururdan gözleri kapalı, boynunu iyice uzatmış tilkinin ağzına doğru. Ve tilki, bu ahmak hayvanın boğazından ısırmış. Bir sıkmış ki mengeneler gibi. Yılan dolandığı boyundan ağır ağır açılmış. Sonunda nefessiz kalıp can vermiş. Tilki hala ağzında sıktığı yılanla yüzerek karşı kıyıya geçmiş. Yılanı cansız olarak kumların üzerine bırakmış. Yılan dümdüz, büklümsüz bir sopa gibi kumsalda cansız yatıyormuş. Tilki biraz üzgün, biraz memnun yılana bakmış. Sonra da arkadaşına ihanet etmenin sonu işte budur demiş. Sen eğer şu anda olduğun gibi dosdoğru bir arkadaşlık etseydin, bu kıyıya ikimiz de canlı olarak geçecektik. Eğri büğrü arkadaşlık buraya kadar. Ve tilki az öncesine kadar arkadaşı olan yılanı ırmağın kenarında cansız bırakarak yoluna devam etmiş. Masalımız da burada bitmiş.